Ağlama bebek koliği dışında başka nedenlere bağlı olabilir mi? Aşırı ağlama nedeniyle acil servislere getirilen bebeklerin ancak %5 ila 10'unda bir hastalık bulunmuştur. Ama gece acil servislere getirilen hastaların %15 kadarını, yani çok büyük bir kısmını da kolikli bebekler oluşturur. Tipik öyküsü koliğin ve iyi bir fizik inceleme en önemli tanı kriteridir. Hekim kendisinde ağladığı için getirilen bebekte ayrıntılı bir fizik inceleme yapar. Böylece organik, yani hastalık sebeplerini eler ve aileye güven verir. Hangi sebeplerle bebekler ağlayabilir? Örneğin orta kulak iltihabı, idrar yolu enfeksiyonları, menenjit, sepsis, boğulmuş fıtık, bağırsak düğümlenmesi, bilinmeyen kol bacak, köprücük kemiği kırıkları, sindirim sistemi ile ilgili problemler, zatürre, bronşiolit gibi tablolar ya da kafa içi kanama, kabızlık, popoda çatlak, göz saydam kısmının sıyrılması, boğulmuş parmak, saçla genellikle boğulur, gözdeki kirpik, glokom, göz içi basıncının artması ya da inek sütü alerjisi gibi sebeplerle bebekler ağlayabilirler. Burada yeterli kilo alımı bebek koliği tanısı için mutlaka aranan bir koşuldur. Kilo alımı iyi olan bir bebekte ciddi hastalık ihtimali yok denecek kadar azdır.